Forum M E B YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle dördüncü sınıf Türkçe kitabı sayfa doksan, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş M E B Yayınları. dördüncü sınıf Türkçe kitabı Hasta Ziyareti Metni Etkinlik Cevapları sayfa doksandan doksan beşe kadar. dördüncü sınıf Türkçe kitabı Hasta Ziyareti Metni Etkinlik Cevapları. dördüncü sınıf Türkçe kitabı sayfa doksan, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş. birinci. Hangi durumlarda başkalarının desteğine ihtiyaç duyuyorsunuz? Paylaşınız. Uzun cevap. Derslerimle ilgili zorlandığımda, bir arkadaşımla veya biriyle olan arkadaşlığımda çıkmaza girdiğimde, maddi olarak bir şeye ihtiyaç duyduğumda başkalarının desteğine ihtiyaç duyarım. Alışverişe gidip ihtiyaçlarımı almak, hastalandığımda doktora gitmek gibi birçok işlerimi kendim halleme, halledemediğim için yanımda bir yetişkine ihtiyaç duyarım. Bunların yanı sıra ailemin sevgi, öğretmenimin ve arkadaşlarımın varlığı ve desteğine ihtiyaç duyarım. Bence bir insan hem maddi hem de duygusal yönden sevdiklerine her zaman ihtiyaç duyar. İnsan olmanın, toplum olmanın gereği budur. İkinci, hasta ve yaşlıları ziyaret etme konusunda düşüncelerinizi paylaşınız. Uzun cevap. Hasta ve yaşlı olan kişileri ziyaret etmeye çok önem verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yaşlılar ve hastalar başkalarının bakım ve ilgisine muhtaç, ilgi bekleyen insanlardır. Birinin onlarla ilgilenmesi, yardımcı olması onlara büyük bir moral olur. Birçok hastanın moral sayesinde büyük hastalıklardan iyileştiğini duymaktayız. Yaşlılarda akraba ve kendileriyle sohbet etmek için bile olsa ilgilenecek birilerinin olması onları en mutlu eden şeylerdir. Birçok işi yapamadıkları için kendilerini değersiz hissettikleri bu zamanlarda kendilerine değer verildiğini görmek onlara çok büyük destek olacaktır. Bu yüzden hasta ve yaşlı yakınlarımızı elimizden geldiği kadar ziyaret etmeli, telefonla da olsa hallerini aramak için aramalıyız. Bizlere de yaşlandığımız ve hasta olduğumuz zaman bize nasıl davranılmasını istiyorsak onlara öyle davranmalıyız. dördüncü sınıf Türkçe M E B Yayınları Ders Kitabı sayfa doksan iki cevapları. birinci etkinlik. Soru A. Metinde geçen kelimelerin ve kelime gruplarının anlamlarını tahmin ediniz. Tahminlerinizi Türkçe sözlüğünden kontrol ediniz. Kelimeler ve kelime grupları için cümlede kullanınız. Cevap. Yığılmak kelimesi.
Tahmin. Birikilecek şekilde toplanmak, üst üste gelmek. Sözcük anlamı. Yığma işine konu olmak veya yığma işi yapılmak. Birinci. Yığma işine konu olmak veya yığma işi yapılmak. İkinci. Çok sayıda birikmek, toplanmak. Üçüncü. Düşmek, yıkılmak, kendini tutamayıp çökmek. Cümlem birinci. Kitapları koyduğum raftan yığılmıştı. İkinci. Bedava dağıtımı duyan sabah erkenden buraya yığılmış. Üçüncü. Birdenbire üstüme yığılıverdi. Dördüncü. Başı dönen kadın sandalyede yığılıverdi. Beşinci. Mama verdiğimi gören kediler üst üste yığıldılar. Köftehor kelimesi, tahmin, sevgi ve azarlama içeren takılma sözü. Sözcük anlamı, sevgiyle karışık bir azarlama sözü. Cümlem birinci. Seni köftehor seni, bütün sütleri sen mi içtin? İkinci. Seni köftehor, demek kalemlerini sen aldın. Üçüncü. Köftehora bak sen, ne işler karıştırmış. Dördüncü. Bana zaman zaman köftehor diye seslenirdi. Beşinci. Köftehorun tekiridir o, boş versen. İşini bilmek kelimesi, tahmin, ne yapacağını iyi bilmek. Sözcük anlamı. Nerede, nasıl yararlanacağını bilmek, çıkarını bilmek. Cümlem. Birinci. Sen onu düşünme, o işini bilir. İkinci. Ne sandın, ben işimi bilirim. Üçüncü. Ne işini bilen adam çıktın sen böyle. Dördüncü. Yaptıklarına bak, işini ne de iyi biliyor. Beşinci. Rahat yaşayabilmek için işini bileceksin. İkinci etkinlik. Soru. Soruları metne göre cevaplayınız. Birinci. Karagöz ve Hacivat neden hastaneye gidiyor? Cevap. Karagöz ve Hacivat hastaları ziyaret etmek için hastaneye gidiyor. İkinci. Karagöz hasta olduğu zaman pasta dışında neyi özlemiş? Cevap. Karagöz hasta olduğu zaman hasta dışında birinin onu ziyarete gelmesini özlemiş. Karagöz ve Hacivat hasta ziyareti için neden ne götürmüşler? Cevap. Karagöz ve Hacivat hasta ziyareti için pasta ve hediye götürmüşler. dördüncü sınıf Türkçe M E B Yayınları Ders Kitabı sayfa doksan üç cevapları üçüncü etkinlik. Soru. Metnin konusu ve ana fikrini yazınız. Cevap. Metnin konusu, Hacivat ve Karagöz'ün hastaları ziyaret etmek istemeleri ve giderken hediye almaları, başlarından geçenler. Metnin ana fikri, hasta ziyaretinin önemi.
Dördüncü etkinlik. Soru. Karagöz ve Hacivat'ın hastaları ziyaret etme davranışları hakkında ne düşünüyorsunuz? Paylaşınız. Uzun cevap. Karagöz ve Hacivat'ın hastaları ziyaret etme davranışlarının çok ince düşünceli bir hareket. Hepimiz hasta olduğumuz zaman birilerinin bizlere destek olmasını bekleriz. Birilerinin bizleri ziyaret etmesi ve az da olsa bize moral vermesi bize çok iyi gelir. Çünkü insan hasta olduğu zaman kendini kötü ve çaresiz hissedebilir. Bu şekilde empati yaparak sevdiklerinize de hasta olduğunuz zaman onları ziyaret etmeli, moral vererek destek olmalıyız. Bakımlarında elimizden gelen bir şey varsa mutlaka yapmalıyız. Ailemizden biri hasta olduğu zaman ev işlerinde destek olmalı, görevleri konusunda ona yardımcı olmalıyız. Beşinci etkinlik. Soru. Karagöz ve Hacivat kişilik özelliklerini belirleyerek yazınız. Uzun cevap. Karagöz'ün kişilik özellikleri, sözleri ve yanlış anlamaları ile herkesi güldüren, komik, esprili, saf, şaşkın ve oburdur. Hacivat'ın kişilik özellikleri, aklı başında düşünceli, empati yeteneği gelişmiş. dördüncü Sınıf Türkçe M E B Yayınları Ders Kitabı Sayfa doksan dört cevapları. altıncı etkinlik. Soru. Verilen cümledeki deyimleri belirleyerek cümleye kattığı anlam ile eşleştiriniz. birinci. Uzun süre gezmek. ikinci. Çok sevinçli olmak, sevinmek. üçüncü. Susuzluktan ya da konuşmaktan ağzı kurumak. dördüncü. Bakışlarını dikkatini çeken bir şeyden kolaylıkla ayrılmamak. beşinci. Yorgunluk, hastalık, yaşlılık ve benzeri nedenlerle beli bükülmek, öne doğru eğilmek. Cevap A. Yusuf dili damağı kuruyan Büşra'ya bir bardak su getirdi. B. Bilgisayar ekranındaki leke Ahmet'in gözüne takıldı. C. Dedesinin marketten aldığı erzakları taşırken Salih'in beli iki büklüm oldu. D. Saatlerce dönüp dolaştı ama aradığı kitapçığı bulamadı. Yedinci etkinlik. Soru. Tırnak işaretinin kullanım alanlarını okuyunuz. Verilen örnekle kullanım alanlarını eşleştiriniz. Cevap. Yedinci etkinlik. Tırnak işaretinin kullanım alanlarını okuyunuz. Verilen örneklerle kullanım alanlarını eşleştiriniz. Birinci. Başka bir kimse veya yazıdan olduğu gibi aktarılan cümlenin başında ve sonunda kullanılır. Birinci. Öğretmenimiz robot yapabilirsiniz. Elbette ki mümkün. Bunun için kodlama ve yazılım öğrenme konusunda azimli olmalısınız dedi. İkinci. Cümle içerisinde özel olarak belirtilmek isteyen kelimelerin başında ve sonunda kullanılır. İkinci. İlkbahar en güzel mevsimdir. Üçüncü.
İkinci, doğayı korumak için geri dönüşüm ve su tasarrufu konularına önem vermeliyiz. Üçüncü, içerisinde kitap, eser isimlerin başında ve sonunda kullanılır. Atatürk Nutuk'ta gelecek nesillere seslenmiştir. Dördüncü Sınıf Türkçe M E B Yayınları Türkçe Ders Kitabı doksan beş cevapları. sekizinci Etkinlik. Soru. Verilen afişi inceleyerek soruları cevaplayınız. Karagöz ve Hacivat Hasta Ziyareti Çocuk Tiyatrosu. Yer Şehir Tiyatrosu, tarih yirmi üç Nisan iki bin yirmi dört saat on beş sıfır sıfır. Birinci. Afiş kimlere hitap etmektedir? Cevap. Afiş çocuklara hitap etmektedir. İkinci. Afiş hangi amaçla hazırlanmıştır? Cevap. Afiş tiyatronun yer zamanı bildirmek hakkında bilgi vermek amacıyla hazırlanmıştır. Üçüncü. Tiyatro etkinliği nerede ve ne zaman yapılacaktır? Cevap. Tiyatro etkinliği Şehir Tiyatrosu'nda yirmi üç Nisan iki bin yirmi dörtte saat on beş sıfır sıfırda yapılacaktır. Dokuzuncu etkinlik. Soru. Yalnız taştan duvar olmaz. Atasözü insanların bazı işlerde işbirliği yaparak daha başarılı sonuçlar elde edebileceği düşüncesini ifade etmektedir. Bu atasözünü dikkate alarak defterinize kısa bir hikaye yazınız. Uzun cevap. Sevgi beş yaşındaydı. Annesine küstüğü için kimseyle konuşmayacağını ve kimseye ihtiyaç duymayarak her şeyi kendinin yapacağına inanıyordu. Karnı acıkınca dolaptan bir şeyler alıyor ve odasında oyuncaklarıyla beraber vakit geçiriyordu. Kendi başına oynamaktan sıkılınca arkadaşlarıyla beraber parka gitmek için eğlenmek istedi. Ancak parka gitmek için annesinin yardımına ihtiyacı olduğunu düşündü. Babası durumu fark edince Sevgi'nin yanına gitti ve onunla beraber konuşmaya başladı. Ne kadar büyürsek büyüyelim hepimizin birbirimize ihtiyacı olduğunu, hastalandığımız zaman doktora, bir şey almak için esnaflara, evlerimizin yapılması için mimarlar gibi birçok alanda çalışan kimselere ihtiyaç olduğunu söyledi. Büyüklerin de bir şeylere ihtiyacı olduğunu duyunca çok şaşırmıştı. Babası aile olmak için birbirimize ve herkesin birbirine sevgisine bir bütün desteğine ihtiyacı olduğunu söyledi. Sevgi bunları düşününce annesine gidip sarıldı ve böyle düşünmenin bir hata olduğunun farkına vardı. Annesi çok özlediğini ve onun varlığını ile sevgisine ihtiyaç duyduğunu söyleyince daha da çok şaşırdı. Beraber dışarıya çıkarak ailece güzel vakit geçirdiler. Sevgi asıl ihtiyacının sevgi ve ailesi olduğunu, herkesin birbirine ne kadar ihtiyacı olduğunu anlamış oldu. Meraklı Bilgin, haydi araştırmaya.
Soru: Çocuk Hakları Sözleşmesi'ni araştırınız. Dikkatinizi çeken beş maddeyi not alarak bir afiş hazırlayınız. Hazırladığınız afişi sınıfta arkadaşlarınıza sununuz. Uzun cevap. birinci. Taraf devletler her çocuğun bedensel, zihinsel, ruhsal, ahlaksal ve toplumsal gelişimini sağlayacak yeterli bir hayat seviyesine haklı olduğunu kabul eder. Çocuğun gelişimi için gerekli hayat şartlarının sağlanması sorumluluğu, sahip oldukları imkanlar ve mali güçler çerçevesinde öncelikle çocuğun ana babasına veya çocuğun bakımını üstlenen kişiler için diğer kişilere düşer. İkinci, taraf devletler silahla çatışma halinde kendilerine uygulanabilir olan uluslararası hukukun çocuklarda kapsayan insani kurallara uymak ve uyulmasını sağlamak yükümlülüğünü üstlenirler. Üçüncü, taraf devletler on beş yaşından küçüklerin çatışmalara doğrudan katılmaması için uygun olan bütün önlemleri alırlar. Dördüncü, taraf devletler özellikle on beş yaşına gelmemiş çocukları askere almaktan kaçınırlar. Beşinci, silahlı çatışmalarda sivil halkın korunmasına ilişkin uluslararası insani hukuk kuralları tarafından öngörülen yükümlülüklere uygun olarak taraf devletler silahlı çatışmadan etkilenen çocuklara koruma ve bakım sağlamak amacıyla mümkün olan her türlü önlemi alırlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum M E B sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi dersler.